otuz iki de benim bebeğim.
Ha, otuz iki de senin. Hayır, sıcak sıcak deyince.
Evet.
Bak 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 bak.
Ah.
Babana bile güven.
Dilimiz yanar, dişimiz değil bebeğim. Karıştırdın. <laughs>
Dur sen espriyi kaçırdın dur.
Ne diyor?
Bak bak. Aç ağzını yavrum aç bir daha. Aç. Babana bile güvenme.
<laughs> Değil mi ya?
<laughs>
Ama takma dişi olanlara problem.
Hmm. Hmm.
Kimin? Safiye Hanım'ın ön, ön, ön dördü takma değil mi? Olsun, benim arkadaşım yan dişlerinde de yer.
Neredeyse da damak diyeceğim bana yani. Allah Allah.
<laughs> Aşk olsun, rica ederim.
Hmm. Seninkiler nasıl?
Hmm, benimkiler? Bak, tabii bak.
Kendi dişin mi? Bakayım.
Sesine bak bebeğim.
Ha, güzel. Benim ön dişim sağlam değildi.
Çok şükür otuz iki diş de benim.
Geçmeydi. Bayağı da bir hasretmişiz zaten ete. E, bir aydan beri de yemiyorduk et. Çünkü sürekli buranın yağlı ekmek ekmek yiyoruz. Ekmeğin üstüne yağ sürüyorduk. Bavulla zaten getirmiştik şeyleri. Yiyecek getirmiştik. Peynir, ekmek, zeytin bunları yiyebiliyoruz.
<laughs> Bülent Ersoy olsaydı ne yerdi ne yerdi şimdi.
Vallahi boğazımdan da geçmiyor.
Ya <laughs> bu geçmeyen halinse yalnız.
Hmm.
<laughs> Ya inanamıyorum.
Kadıncağız, kadıncağız da hakikaten et diye sayıkladı. Gece gündüz et.
Ya
Türkiye'ye gitsem de bir an önce et yesem şöyle pirzolaları yesem diye.
et yese ama bak bize.
Ha. Dur.
Ay.
Bir daha ısırayım. Midemiz bayram etti. Midelerimiz bayram etti. Bir güzel yemişiz, tuz muz hak getire. Götürdük. Yanık manık demedik. Halbuki yanık dokunur. Öyle hoşumuza gitti ki öyle hoşumuza oh dedik ya.
Karınlarını tıka basa dolduran dünya güzellerimize birden ağırlık çöküyor ve uyku bastırıyor.
Hadi arkadaşlar yatalım, sabah erken kalkalım. Size güzel bir kahvaltı hazırlayacağım ben.
Oo,
Oo Safiyeciğim
Haydi.
yaşasın, çok güzel
Ver
ya.
ya.
Safiye, ver eli.
Faik iyi ki de geldin ya. Vallahi ciddi söylüyorum. Sen olmasan buranın hiç tadı madı
Ya.
Banucuğum ver eli.
olmayacaktı. Hadi Banu.
Ver.
Ben kalkarım, çok teşekkürler. Ben korkuyorum.
Kibar kadın.
Ya ta, ya istemiyoruz, ne yapacaksın?
Ben anlamadım. Allah.
Hadi gidin yatın. Sizin burası, şurası.
Ay Faik abisinin elinde bizim yer.
Ay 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 ay
Burası mı benim yer?
He.
ay kalkamadım. Faik abi kalkamadım. Gel kaldır.
Ya şimdi.
Ha, gördün mü şimdi?
Ay kalkamadım. Ay ay ay.
Hadi Banucuğum.
Ha gayret. <laughs> Ha gayret. Ha gayret.
Vallahi kolum çıkacak ya.
Vallahi çıktı yani.
Allah canım alsın, kolum ağrıdı ha. Uf.
Ay, teşekkür ederiz.
Hadi.
Gerçekten lezzetli bir etti.
Muhteşemdi değil mi?
Hadi yatın. Ben de gidiyorum.
Heh.
Sen oraya mı yatıyorsun?
Heh.
İyi, tamam.
Biz oraya mı?
İyi, tamamdır.
Hadi bakalım. İyi geceler.
Ben iyi.
Çok teşekkürler ediyorum.
İyi geceler hayatım, gakkuşum.
Gerçekten muhteşem ötesiydi. Pijamalarımızı giymeyecek miyiz?
Yok yok öyle yatın. Sizin için fark etmiyor.
Hayır hayır, böyle yatacağız. Bak altı da şeyli bunun.
Böyle yatacağız.
Normalde de hep öyle yatıyorsunuz ya.
Sen ayakkabılarla mı girdin içeriye efendim canım?
Banu. Giy. Gel gel giy. Gel gel.
Aa, nereye gireceğiz bu şapkayla?
Sen ayağını çıkar. Benimki bot.
Aa, ah, ah, aa.
Çıkartamadım, böyle yatacağım. Üş. Belki börtü böcek yer bizi. Gel.
Evet.
İyi uykular Faik Bey, iyi uykular Safiye Hanım, iyi uykular Banu Hanım. Ruhunuz huzur, gözleriniz uyku bulsun.
Ay geldik girdik ama şey Safiyem.
Yatacağız.
Ben bu şapkamı hem dışarıda çıkartayım hem de bir bir ihtiyaç molamız yok mu yani?
Bir şey mi içeceksin? Lavaban mı geldi? Tuvaletin mi geldi?
Evet, bir lavaboya gitsek mi bebeğim?
Hadi ihtiyaç molamızı giderelim.
Hadi gidelim bebeğim.
Hadi gidelim o zaman.
E o kadar iyi geceler demiştik size. Nereden çıktı şimdi bu ihtiyaç molası?
Nasıl çıkacaksan buradan? Ay, çadır üstüme gelecek.
Ben sana yardım ettim, tamam bebeğim.
Ay bizi Faik götürse ya. Aa, adamın ayakkabılarına bak.
Aa, aa vallahi nasıl batıyor dizlerime.
Şuraya bak.
Hii, Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Hiç de böyle, hiç böyle bir şey.
Evet.
Hiç böyle bir şey de görmedim ayol. Aa, Faik.
Ah, ben bununla tutunursam ne olur bu? Ah, gel sen beni gel gel.
Gel gel.
Gel aşkım gel.
Ben sana söylüyorum, zayıfla diyorum kardeşim.
Ay zayıflıkla alakası yok bu diz.
Ya ben sana diyorum eski Banu Alkan ol istiyorum.
Ay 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 ay.
Ben sana zayıfla, şu kiloları ver.
Ay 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 ay. Ay Safiyeciğim.
Efendim.
Vallahi mecburum yani, bir tuvalete girmek zorundayım.
Hadi git, ben seni be- beklerim burada.
Gidiyorum ben bebeğim. Ay kurban olayım.
Ben sana ıslık çaldım mı üfleyince koş gel.
Ay evet ya.
Tamam mı? Banu.
Canım.
İyi misin hayatım?
İyiyim iyiyim bebeğim.
Korkma, bir şey var mı?
Yok yok bir şey yok.
Hadi gel.
Senin yok mu?
Yok yok, benim ihtiyaç molam yok.
Aa Safiye!
Ha, ne oldu?
Canım!
Hayırdır?
Ay! Ay!
Ne oldu?
Ay ay ay! Ay! Ay!
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Ay orada bir şey oynadı bebeğim. Yemin ediyorum.
Ne oldu? Ne oldu?
Allah'ım ya, ne nereye gitsek ormana bir şey oluyor bize ya. Ya ben artık bir ormana ormana
Allah Allah. Ay sen de...
Ne oldu ya? Ne oldu?
gitmeyeceğim artık. Ne?
Ne
Ne oldu?
Ya!
oldu?
Ay bir
Ya!
He?
dakika.
Ya Faik abicim o
Ay.
Ne oldu?
orada orada bir şey var. Var yani var.
Ay bir şey var.
Var.
Hey.
Yani var ya bir domuz indi ya
Sen...
Siz de geziyorsunuz dışarıda ya.
bir şey. Ya dışarıda dışarısı var mı ya?
Hayatım bu. Faik koştu geldi. O elinde sopayla ne oluyoruz diyerekten röptü şamburuna giymiş grand tuvalet.
Ondan sonra geldi ki o da ayı kovalamaya. Acaba bize hayvan falan mı bastı diye.
Ne oldu, siz yatmaya girmediniz mi ya?
Ya, ya girdik de işte hani bir,
Hayatım ihtiyaç.
Ya buranın ne olduğunu siz bilmiyor musunuz ya?
ya biliyoruz biliyoruz da.
Ya sen uyuyorsun.
Ya al, uyuyorum orada,
Uyan.
Ya ben artık ya.
bağırıyorsunuz ya.
Uyandırmak istemedik. İhtiyaç molası var.
Hakikaten bir sesler duydum. Çünkü hayvanlar geçebilir buradan. Orada da mesela hayal mi görüyorsun? Hayal mi? Şu mu? Ayrıca insan ormanda hayal görebilir mi? Çok normal bir şey. Ama benimki hayal değildi. Benimki gerçekti. Böyle bir e, garip iftira atmalar, böyle bir gariplikler. E, aslında ben Safiye'yi seviyorum ama Faik Bey'i de severdim ama Faik Bey sınıfta kaldı bende. Çünkü birkaç kere üst üste tekrarlandı. Bence sınıfta kaldı. Ya Faik abicim orada gerçekten yani bir şey, kocaman bir, bir, bir şey oynadı yani. Böyle büyük bir dal oynadı.
Ya bakın.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.